İçim karardı, içim.
Hmm. Yani
Abi televizyonu açıyorsun, tamam mı? Böyle bir, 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 bir insanın içi şey oldu. Gazeteye bakıyorsun öyle, radyo öyle, internet öyle, böyle böyle içim karardı yani.
hmm.
Sana bakınca da başka değişik bir şeyler. Yani böyle insanın televizyon seyredesi, medyaya bakası, haber alası gelmiyor.
Hmm. Ne haber?
Onu diyorum işte. İyi değil.
Ne haber?
Dökerim üstüne çayı şimdi görürsün.
Yok gerçekten ne haber dinliyorsun?
Televizyon kanal böyle haber kanalları falan.
İşte o.
Ana haber bülteni. Çok da gıcık oluyorum ben.
O zaman seyretme.
Ne yapayım?
Seyretme.
Ne yapayım? Nasıl haber alacağım?
Yani nasıl haber alacaksın? Ne haber alacaksın?
Evet onu. Estağfurullah, estağfurullah.
Yani mesela şöyle, ben de o yani öyle şeyleri seyretmiyorum. Evde televizyonu yok.
Ondan gülüyorsun tabii belli.
Tabii ki yani gazete kasıtlı da almıyorum eve.
He.
Biri okurken bazen şey, diğer tarafa bakıyorum. Bakma yani şey manşetlere bak.
Aa, hakikaten öyle ama yani insanın içini şey yapıyorlar.
İşte evet fark ettim ben de tasdik ettim.
Aslında hakikaten ya. Ne, niye seyredemiyor?
Doğrusu diyorsun bak. Onun için kasıtlı bakmıyorum.
Ne yapacağız? Biz, ya bizim bir farkımız olması gerekmez mi?
İşte yani
Biz mü, yani şimdi hem diyoruz ki Müslümanız
ha?
ama bir yandan da böyle sıkıntı yani bir şey olsa ve biz bunlardan etkilenmesek. Ama bir yandan da realite etkilen bilemedim, kafam karıştı.
Realite mi? Hakikat mı?
Değil mi? E, ta, ta, tabii ki hakikat.
Ha, tamam.
Gene, gene buldu bir şey. Gene buldu bir şey.
Şimdi sen Kur'an okudun mu?
Ha.
Şey, İncil.
Yo.
İncil okumadın mı?
Bir, yani biraz öyle bakmıştım herhalde.
Ha, tamam o zaman. İncil. Biraz ondan bahsedelim. Madem Müslümanız. Ki- Yani Kur'an'a inanıyoruz da ve onun önceki kitaplara da inanıyoruz.
Yani evet tamam doğru. Tahrif edildikleri falan durumu var ama eyvallah.
E, Kur'an'da şey, ha ve Kur'an onu tasdik ediyor.
Ama İncil diye bir kitap geldi. Doğru. Tabii.
Doğruluğunu. Yani aynı kaynak.
Aynı kaynaktan geliyorlar.
Ha ve İncil ne demek? Peki hiç düşündün mü?
Kitap demek.
Yok.
Üçüncü kitap.
Yok.
Ne?
<laughs> Yok öyle bir şey yok.
Ya ne?
Ee, gerçekten şey, İncil ne demek? İncil şey, müjde demek. Yani iyi haber demek. Güzel haber. Müjde ne demekse yani İncil demek.
Kitabın adı öyle demek yani.
Evet. Kur'an nasıl şey okuma demek ya.
İyi haberler.
Evet.
Açıyorsun böyle. Kur'an ne demek?
Yani okuma.
Ha.
Kıraat diyoruz ya. Heh.
Kur'an doğru. Kır, Kur'an.
İşte yani İncil güzel haber, iyi haber, müjde demek.
Tam da bize lazım olan şey.
Ha, işte o zaman.
Ben bundan sonra haberler yerine İncil okuyacağım, dövsünler beni.
Tamam oku. Oku. Şimdi Kur'an'da İncil, yani şöyle diyebiliriz belki Kur'an e, Kur'an'ın bir veçesi olan İncil'i okumak lazım. Kur'an'da okursun yani o güzel haberleri. Peki ne diyor? Şöyle.
Bir dakika ya, niye Kur neden Allah o kitabın adına iyi haberler demiş? Niye müjde demiş?
Heh.
Onu anlamak lazım.
E işte güzel. Orada yani Hazreti İsa Aleyhisselam'ın e, yani sunduğu şey ne? Yani mucizeler ne aslında?
Evet evet yani düşünsene, bir peygamber geliyor, diyor ki ben size bir kitap getirdim. Adı ne? Müjde.
Evet.
Biz müjde mi istemiştik?
Evet.
Falan.
Yani müc- mucizelerine bakalım. Yani Allah'ın izniyle ölü insanları ihya, işte ne demek ölümden sonra?
Diriltiyor. Diriliş var.
Evet, hayat var.
Ha.
İşte asıl müjde o.
Ha bu bu bir müjde dolayısıyla diyor.
Ay işte asıl müjde o. Yani ölüm, yani öldükten sonra hayat olacak. Yani yani hayat ölümle bitmiyor. Yani ruhun daralttığı şey herhalde oydu haberlere baktığında.
Tabii doğru. Yani ölümler, zulümler falan olmasını istemediğimiz şeyler.
Bir düşün, yani iyi düşün yani.
Sen de diyorsun ki aslında Allah peygamberinin elindeki kitapla, mesela İncil'le o müjde... Bir dakika ya. Bahar mevsimi de aynı şeyi söylemiyor mu?
Evet. İşte ölüm hak. Dedin ya ha, bu hakikat, evet bu realite, bu hakikat ama eğer sadece ona bakarsan hakikat değil. Çünkü bir bütün ol ha, yok bütün olarak bakman lazım buna.
Tek hakikat o değil. Tabii doğru. Doğru.
Evet, o bir kenara koyduk, anladık.
Ölüm var.
Var, haktır.
Böyle yansımalarını da görüyoruz. Ama yaratılış da var bol miktarda.
Evet ve ha işte mev- şey tezat değil mi aslında yani eğer bakarsan yani bu kötü faaliyetler oluyor bir tarafta.
Hatta bunlar beraber oluyor.
Ondan sonra aynı zamanda bahar mevsiminde hayat canlanıyor. Yani kuru ağaçlardan hayat fışkırıyor. Çiçekler açılıyor. Allah Teala açtırıyor yani böyle. Yani hem bunların e, vücuda gelmesine izin veriyor hem de ağaçların, çiçeklerin e, vücuda gelmesine izin e,
Acaba şöyle olsa, ana haber bültenini açıyorsun akşam. Haberler başlıyor.
heh,
İşte yeryüzünde ağaçlar yeşerdi. Çiçekler açtı. Lale mevsimi geldi. Geçen gün çok güzel rahmet yağdı falan diye böyle söylese.
ha.
Sonra da dese ki ama bunlarla beraber bir kısım insan öldü, bir kısım insan hastalandı. Ama geri kalanlar sapasağlam günlerini geçirdiler falan böyle bir şey dese.
Ve ölüm yani ve ölü, yani ölüler de tıpkı bu çiçekler gibi yeş, yeşeriyor.
Dirilecekler.
Nerede yeşeriyor?
Ya yeşeriyor derken yani şey diriliyor dediğin gibi.
Dirilecek.
Yani dirilecek.
Ha. Yani evet sağ ol. Ha ha ha. Bak mesela diyorlar işte Başbakan, dev, Cumhurbaşkanı filanca devletli şöyle bir beyanat verdi.
Hı hı.
Şöyle deseler mesela haber bülteninde. Allah e, bahar mevsimiyle bizi öldükten sonra yaratacağını demeç verdi.
Demek, demeç ne demek?
Falan. Yani böyle beyanat verdi falan.
Ha tamam.
Sen de hiç bilmiyorsun. Çok güzel, olabilir, güzel, evet.
İşte ha ama son nokta bu. Dedin ya hakikat bu ölüm hakikat. Yani bu gördüğümüz. Eğer şöyle sadece o noktaya kadar gelirsek ve durursak hakikat değil yalan oluyor.
Eksik oluyor çünkü.
Evet.
Ne yapacağım biliyor musun? Eve gideceğim. Televizyonu oradan kaldıracağım. O, o duvara böyle bir kocaman pencere açacağım. Dışarısını seyredeceğim.
Ee, müjdeler olsun.
Hadi görüşürüz.